Abi şimdi şu kampanyalardan en verimli nasıl faydalanabiliriz? Hemen size ben bir sepet oluşturuyorum abi, tamam mı? Sepete ekle dedik. Ejderha. Bir alana bir bedava değil mi? İki tane söyledim. Aha sıfır T L. Para ödemedik. Geldik. Bir tane kelebek. Favori rengim. Şu anda yeni gelen renkler arasında benim favorim bu. Bir tane dört yüz doksan dokuza bunu ekledik sepete. E bunu sepete ekleyince anahtarlık şimdi buraya ekleyeceğim. Bedavaya gelecek bak şimdi izle. Tamam, Bahar'a alıyorum şu anda. Karım Bahar'a bunu aldım. Sepete ekle dedim. Aha o da sıfır T L. O da bedavaya geldi. Şimdi sepetimiz yedi yüz yetmiş sekiz lira oldu. Bir tane de Zaratan Katana ekledim. yüzde kırk indirim var. Sepete ekledim. Ne oldu? dokuz yüz yetmiş yedi. bin lira olsa kargo ücretsiz. E tamam o zaman. Anahtarlığın biri bedavaya gelmişti de kendime de kuru kafalı aldım. Sepete ekle. Kendime anahtarlık. bin on bir lira. Sipariş tamamla dedim. Buraya bir de geldim. Hediye çeki kullan. Levo elli. Uygula. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Kargoyu hem ücretsize getirdim. bin lira üstü alışveriş yapıyorum. E elli liralık Levo elliyi kullandım. Zaratan Katana aldım. Mavi mor ejderhadan iki tane aldım ki istersen farklı renk de alabilirim. Bir alana bir bedava. Kelebek aldım. Bir bedava anahtarlığımı aldım. Bir tane de eşime anahtarlık aldım. Alışveriş tamamla dedim. Abi bak, kalite tesadüf değildir arkadaşlar. Bu kadar söylüyorum size. İyi alışverişler. üç D'cim size iyi alışverişler diler. Let's go. Bas. Woo! Şu an yani şu sepeti oluşturmayan kapatsın gitsin ya. Kapatsın gitsin ya.
Woman, woman, woman. I can be your woman. Woman.